Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin genç oyuncusu Mert Ramazan Demir'in setten komik hallerini sizlerle paylaşıyorum. Bu tarz fotoğraf ve videoları beğeniyorsanız kanalımı izlemede kalın. Yepyeni kareleri her zaman sizler için kanalımda sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.